Bilge, bana meydana nasıl okursun? Bu kadar yeter. Şimdi seni döveceğim.
Hayır.
Abi, dövme. Vay. Çok acıdı. Vay.
Oy hayır. Bilge, iyi misin kızım?
Hayır.
Abin beni dövdü ve benim canım çok acıyor anne. Vay.
Yunus Emre, kız kardeşim Bilge'yi nasıl döversin? Bak kızı ağlattın. Biliyorsun kardeşine bunu yapmaman gerekiyor ama Bilge'ye saldırmışsın. Bu kadar. Altı hafta boyunca cezalısın, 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 cezalısın. Şimdi geç odana ve Bilge'den özür dilemeden dışarı çıkma. Bir şey yok Bilge. Abin odasına gitti kızım. Ağlamana gerek yok. Bak ben senin için buradayım, tamam mı?